Antalya'da anne ve babasına öfkelenip evini ateşe verdiği ileri sürülen madde bağımlısı bir kişi, az kalsın faciaya neden oluyordu. Yangında bina tahliye edilirken büyük panik yaşandı. Yangın, sabah 9:20 sıralarında Cumhuriyet Mahallesi 633 sokak üzerindeki 4 katlı apartmanın birinci katında çıktı. İddiaya göre, anne ve babasıyla kalan madde bağımlısı 37 yaşındaki M.D., odasındaki elbise dolabını ateşe verip kaçtı. Bu sırada dumanları fark eden aile, içerideki kafeste bulunan muhabbet kuşları ile köpeklerini alarak kendilerini sokağa attı. Yoğun dumanın kapladığı apartmanda yaşayanlar da olay yerine gelen itfaiye ekiplerince tahliye edildi. Ekipler, alevlere müdahalede bulunurken, evini yaktığı ileri sürülen M.D.'nin emekli öğretmen babası Semih D., oldukça öfkelendi ve oğluna tepki gösterdi.
Bakmak zorunda değilim. 18, 10, 36, 2, 38 yaşında. 2 yaşında bir meniş daha bakıyorum.
Hocam o mu yaktı? Oğlunuz mu yaktı?
Oğlum yaktı. Gömme dolabı, çarşafları, yatakları tutuşturmuş.
Gel, gel kardeşim.
Yangından kaçarken apartman merdivenlerinden düşerek yaralanan Leyla Yorulmaz ise, olayı şu sözlerle anlattı.
Düştüm. Hı hı.
Ondan dolayı düştünüz.
Evet.
Yangını gördünüz mü? Yani dumandan içeri duman mıydı?
Yani görmedim. Dumandan gözükmüyordu.
Dumandan.
Simsiyahtı her yer. O yüzden yani hiçbir şey gözükmüyordu. Elimde de köpeğim vardı. Onu koruyayım diye ben düştüm.
Düştünüz, yaralandınız.
Hı hı, aynen. O şekilde.
Çok geçmiş Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
İtfaiye ekiplerinin yaklaşık yarım saatlik çalışmasının ardından kontrol altına alınan yangında ev kullanılamaz hale geldi. Polis ekipleri, yangına sebebiyet verdiği ileri sürülen MD'yi bulmak için çalışma başlattı.